Denklik sınıfları. Bu videomuzda denklik sınıfları konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle denklik sınıfı kavramının tanımıyla başlayalım. A'da tanımlı bir R bağıntısı düşünerek başlayalım. A'da tanımlı, A burada herhangi bir kümeyi temsil ediyor. Tanımlı R bağıntısı denklik bağıntısı olmak üzere. Denklik sınıflarından bahsedebilmemiz için o bağıntının bir denklik bağıntısı olması gerekir. O durumda onun denklik sınıflarından bahsedebiliyoruz. Bu geçiş noktası oldukça önemlidir. R bağıntısı denklik bağıntısı olmak üzere. Denklik bağıntısının konu anlatımını daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Onlara bakmadan gelmiş olanlar için buraya bir hatırlatma yapalım. Denklik bağıntısı bir bağıntı, yansıma, simetri ve geçişme özelliklerinin üçünü de aynı anda sağlıyorsa o bağıntıya verdiğimiz özel bir isimdir denklik bağıntısı. Ve bir bağıntı denklik bağıntısı olması gereklidir ki denklik sınıfından bahsedebilelim. Şimdi denklik sınıfına doğru ilerliyoruz. A eleman A olsun. Yani bu bağıntının tanımlanmış olduğu küme içinden bir eleman seçtik. Bu küme içindeki her elemanın denklik sınıfları bir küme belirtir. Bu A'nın içinden bir alt küme olan. Şimdi buna yavaş yavaş ilerleyelim. A eleman A olsun. A'nın denklik sınıfı, A'nın denklik sınıfı, bu seçtiğimiz elemanın denklik sınıfı R denklik bağıntısında, burada söylemiş olduğumuz R denklik bağıntısında bu A elemanı ile eşleşenlerin oluşturduğu kümedir. Bağıntısında A ile eşleşenlerin oluşturduğu kümedir. Burada oldukça basit bir tanımı var görüleceği üzere. Fakat birçok kaynakta bunun matematiksel gösterimi yapılmaya başlandığında birçok kişiyi kaybediyoruz bu noktalarda. Şu köşeli parantez içinde yapılmış bir gösterim bağıntı konusu içinde denklik sınıflarını göstermektedir. Bu A'nın denklik sınıfı demektir. Ve bu köşeli parantezin içine konulmuş olan ne ise o mutlaka bu bağıntının tanımlanmış olduğu kümenin içindeki bir elemandır. Ve bu kümenin içindeki her bir elemanın denklik sınıfı vardır. Ve bu bütün denklik sınıflarının birleştirilmesi durumunda yine A elde edilir. Bu denklik sınıflarına ait bazı özellikler ileride konuşacağız tabii ki. Şimdi bu matematiksel tanımıyla da karşılaşalım. A'nın denklik sınıfı yani bir küme. B elemanıdır A, öyle ki A ile B eşleşmiş olacak. Buradaki A, R, B yazımı A ile B bu bağıntının içinde bir sıralı ikili olarak bulunuyor. Bunun bize anlatması gereken şey budur. Tersi de olabilir, B, A fark etmez. Zaten bu bir denklik bağıntısı olduğu için simetri özelliğini sağlaması gerekir. A, B, B, A ikisi de aynı anda bu bağıntının içinde bulunuyor. Bir başka yazımı da birçok kaynakta görebileceğimiz B elemanıdır A. Yine buradaki şu yazımın yerine şu kullanılır. A ile B eşli durumda. Bu da denklik bağıntısında A ile B eşlenmiş anlamına gelmektedir. Bu da denklik sınıfının matematiksel gösterimidir. Bu gösterimlerle bizim boğuşmamıza gerek yok. Sadece gördüğümüzde bunun denklik sınıfını tanımladığını anlamalıyız. Bizim karşımıza bir örnek geldiğinde bir denklik sınıfını yazabilmeyi başarmalıyız ki o da o denklik sınıfı hangi eleman için tanımlanıyorsa onun eşlendiği elemanlardan oluşacak. Şimdi bir örnek soru yapalım. Nasıl bir örnek alalım? İlk örnek için bu uygundur. A bir, üç, beş, dokuz, on bir, on sekiz elemanlarından oluşsun. Kümesinde tanımlı R denklik bağıntısı. Bunun yani denklik bağıntısı olup olmadığı kontrolüyle uğraştırmıyorum şimdi ben burada. Sınavda bize bunun denklik bağıntısı olduğunu gösterin. Sonra da denklik sınıflarını yazın gibi sorular karşımıza gelebilir tabii ki. Biz burada denklik sınıf, denklik bağıntılarını artık anlamış olduğumuzu varsayıp denklik sınıflarına odaklı durumdayız. Denklik bağıntısı nasıl tanımlansın? R A B öyle ki, yani bu bağıntıdaki sıralı ikililer şu şekilde oluşuyor. dört böler A eksi B. İyice matematikçe yazdık. Şu şekilde dört düz çizgi A eksi B yazıldığında bunun anlamı dört böler A eksi B demektir. Olarak tanımlı R denklik bağıntısı olarak veriliyor diyelim. Buradaki şöyle bir soru soralım biz direkt. Bir köşeli parantez içinde. Bu ne soruyor bize? Birin denklik sınıfı. üç elemanımız var burada. üçün denklik sınıfı. beşin denklik sınıfı. dokuzun denklik sınıfı. on birin denklik sınıfı. on sekizin denklik sınıfı nedir? Şimdi buradaki düşünceye gelelim. Biz bir ile eşleşmiş olanların peşindeyiz. bir ile kim eşleşir? Bir denklik sınıfı bir kümeden oluşacak. bir ile eşleşenler. Şimdi A'nın yerine götürüp biri koyduk. Bu B yerine neleri koyarsak dört tarafından bölünen bir sonuç çıkar. Tek tek başlıyoruz. birin kendisini koyarsak B yerine. birden bir çıkarsa sıfır eder. dört de sıfırı böler. Çünkü sıfır bölü dört sıfırdır. B'nin yerine gelmesi gereken biri elde ettik. Bir kere şimdi ilerleyen kısımda özellikleri konuşacağız. Bu özelliklere gelmeden o özelliklerde konuşacağımız ilk şeyi söyleyeyim. birin denklik sınıfında mutlaka birin kendisi bulunur. Her denklik sınıfında o denklik sınıfı hangi eleman için yazılıyorsa o eleman o denklik sınıfının içinde vardır. Bu denklik bağıntısı olmanın bir doğal sonucudur. Çünkü denklik bağıntısı yansıma özelliğine sahiptir. Yansıma özelliği de bütün A A'ların bu bağıntının içinde bulunmasını sağlıyor çünkü. Devam edelim şimdi, uzatmayalım. bir ile eşleşen. bir, burada B yerine üç koysak birden üç çıksa eksi iki eder. dört eksi ikiyi bölmez. beş koysak buraya birden beş çıkarsa eksi dört. dört eksi dört dörde bölünür. Dolayısıyla B yerine gelebilecek eleman beş. birin denklik sınıfındaki ikinci elemanı da yakaladık. Yani biz burada birin denklik sınıflarını yazarken bir ile kimler eşleniyorsa onları bir küme içine dolduruyoruz. Çok büyük şeyler yapmıyoruz. Düşünce olarak oldukça basittir ve bu fikirden asla kopmadan ilerlemeliyiz bu denklik sınıfında. Ne kadar burada bize karmaşık bir matematiksel gösterimle bir bağıntı sormuş olursa olsun. Şimdi devam edelim. dokuza gelelim. birden dokuz çıkarsa eksi sekiz, dört eksi sekizi böler. dokuz da var burada. on biri koyalım. birden on bir çıkarsa eksi ondur. dört eksi onu bölmez. Buraya on sekizi koyalım. birden on sekizi çıkartırsak eksi on yedi, dört eksi on yediyi bölmez. birin denklik sınıfı sadece bunlardan oluşuyor. Gelelim üçün denklik sınıfına. Buraya üçü koyduğumuzda sırayla gidelim. biri koyduk. üçten bir çıktı. iki olmaz. üçü koyduk. üçten üç çıktı. sıfır, dört, sıfırı böler. Ne dedik zaten? Burada kimin denklik sınıfını yazıyorsak o o kümenin doğal elemanıdır. beşi yazdık buraya. üçten beş çıktı. Eksi iki, dört tarafından bölünmez. dokuzu yazalım buraya. üçten dokuz çıktı. Eksi altı, dört tarafından bölünmez. Buraya on biri koyduk. üçten on bir çıktı. Eksi sekiz, dört tarafından bölünür. on bir burada. on sekizi koyduk buraya. üçten on sekiz çıktı. Eksi on beş, dört tarafından bölünmez. Bu küme de bitti. beşin denklik sınıfı. İşte burada önemli bir şeyi daha söylemenin vakti geldi. Bu denklik sınıflarından bazıları birbirinin tamamen aynısı olacak. Ve buradaki bütün denklik sınıflarını bulduğumuzda birbirlerinin aynısı olanları iki defa saymayacağız. Bunun denklik sınıflarını söyleyin dediğinde burada kaç farklı küme bulduysak onları söyleyeceğiz. Şimdi beşin buradaki kümesini yazmaya başladığımızda beş bu geridekilerden birinin içinde yer aldıysa ki beş birin denklik sınıfının içinde yer alıyor. Demek ki beş bir ile aynı denklik sınıfına sahiptir. Bunları otomatikman yazalım. bir, beş, dokuz. İsteyen test edebilir. Buraya beş koyduğumuzda buraya bir koyarsak beşten bir çıktı dört, dört tarafından bölünür. beşten beş çıktı sıfır, dört tarafından bölünür. Yani beşin denklik sınıfını böylece kolayca bulduk. dokuzunkine gelelim. dokuz geride herhangi birinin içinde geçmiş miydi? Evet. O zaman dokuz bunun içinde geçtiyse bu kümeyle aynı kümeye sahiptir bu denklik sınıfı da. bir, beş, dokuz. Bu her zaman böyle olacak. on bire geldik. on bir daha önce geride birinde geçmiş miydi? Şuradakinde geçmişti. Burada üç ve on birden oluşacak demek ki on birde. on sekize geldiğimizde on sekize geldiğimizde daha önce hiçbirinin içinde geçmedi. on sekizde buradakilerin hangisini denersek deneyelim olmayacak. Sadece on sekizin kendisi olacak. Şimdi orayı uzatmadan direkt söyledim. Şimdi sonuç olarak buradan şuna ulaştık. birin denklik sınıfıyla beşin denklik sınıfı, dokuzun denklik sınıfı aynıdır. üçün denklik sınıfıyla ve şunun karşısına da yazalım o kümeyi. bir, beş, dokuz. üç. üçün denklik sınıfıyla on birin denklik sınıfı aynıdır. Onu da yazalım. üç, on bir. Bunlar da gitti. Ve son bir denklik sınıfımız var. on sekiz. Sadece on sekizden oluşuyor. Buradaki denklik sınıfları nelerdir dendiğinde burada farklı olarak elde etmiş olduğumuz kümeleri söyleyeceğiz. bir, beş, dokuz, üç, on bir ve on sekiz. Denklik sınıflarının oluşturduğu kümelerin birleşimi mutlaka bizim bu A kümesini vermelidir. Hangi küme üzerinde tanımlandıysa. Buradaki bu üç kümenin birleşimi mutlaka A'yı vermelidir. Birleşimi A kümesini verir. Her zaman. Bunların kendi aralarında kesişimleri her zaman boş küme olmalıdır. İki farklı denklik sınıfının kesişiminde bir eleman bulunuyorsa yanlış yaptık demektir. Kesişimleri her zaman boş küme olmalıdır. Bunları özelliklerde söyleyeceğim ama burada bunları bizim kendimiz de şu an fark etmemiz lazım. Kesişimleri boş küme olmalıdır. Bu denklik sınıflarının. Ve böylece bu sorumuzun çözümüne ulaşmış olduk. Bir örnek daha yapalım. Arkasından özellikleri yazarak bu videomuzu noktalayalım. Denklik sınıfları ile ilgili çeşitli örnek sorular zaman içinde eklenecek soru çözüm videoları şeklinde. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu seferki örneğimiz modüler aritmetikten olsun. Bu seferki kümemizi de sonsuz elemanlı seçelim. Z'de tanımlı R bağıntısı A B öyle ki A denktir B mod üç şeklinde tanımlanıyor.
Sınavlarda işte böyle tanımladıktan sonra ilk soruları şu olur. R bağıntısının denklik bağıntısı olduğunu gösteriniz. Ardından kalan sınıflarını bulunuz der. Ben burada bunun denklik bağıntısı olduğunu biliyorum. O yüzden o kısma girmeyeceğim ama sınavlarda nasıl sorulduğunu da size söylemiş olayım bu şekilde. Denklik sınıflarını bulunuz. Şimdi burada Z sonsuz elemanlı bir kümedir. Modüler aritmetikte kalanlar üzerinden ilerlemek kaç tane denklik sınıfının çıkacağını anında söyler bize. Yukarıdakinde bilmiyorduk kaç tane yani böyle ayrı ayrı küme çıkacağını, yaparak gördük. Ama modüler aritmetikte mod üç, üç ile bölümden kalanların denkliği üzerine kurulmuş bir şeydir bu. Kalanlar üç ile sıfır, bir, ikidir. Bu nedenle bu tanımlanmış olan bağıntının kesinlikle üç tane denklik sınıfı vardır. sıfır, sıfır ile kimler eşlenir? Buraya sıfırı koyduğumuzda burada sıfırın olması üç ile bölündüğünde sıfır kalanı verecek demektir B. üç ile bölündüğünde sıfır kalanını veren B'ler üçün katı olanlardır. Nokta nokta gelelim. Eksi altı, eksi üç, sıfır, üç, altı nokta nokta ilerler. Burada A yerine sıfır koyduğumuzda bu karşıdaki B'nin üçe bölündüğünde sıfır kalanını vermesi gerekir. Bu B yerine gelecekler de bu şekilde belirlenmiş olur. Z dediğimiz için sonsuz elemanlı bir kümedir bu denklik sınıfı. Ve bu denklik sınıfının üç ile tam bölünen bütün denklik sınıflarına eşit olduğunun farkında olmalıyız. Yukarıdakine benzer biçimde. sıfırın denklik sınıfı üçün denklik sınıfıyla aynıdır. altının denklik sınıfıyla aynıdır. dokuzun denklik sınıfıyla aynıdır. Geriye doğru gidelim. Eksi üçünkiyle aynıdır. Eksi altınınkiyle aynıdır. Bu kendisi bir denklik sınıfıdır. Ama birçok içindeki elemanın ortak olarak denklik sınıf kümesi olması özelliği söz konusudur. Şimdi geçelim diğerine. bir. Bir modüler aritmetikle ilgili kurulmuş bağıntıda kalan kaç tane varsa o kadar denklik sınıfının olacağı daha sorunun başında bellidir. Bunu, bunu zaten modüler aritmetik konusunda kalan sınıfları olarak veya diğer bir ismi buradaki ismiyle aynı denklik sınıfı olarak konuşmaktayız. Buraya biri koyduğumuzda üç ile bölündüğünde bir kalanını veren her şey B yerine gelebilir.
üç ile bölündüğünde bir kalanı veren eksi beş, eksi iki, bir, dört, yedi gidebilir. Şimdi burada negatiflerde bazılarının kafası karışmış olabilir. Negatif sayıların üç ile bölümünden kalanı bulmak için bunun üzerine üçün geçen katı eklenir. Eksi ikinin üç ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsak üzerine bir üç ekleriz, bir eder. Kalan birdir. Eksi beşin üç ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsak üzerine iki tane üç ekleriz, altı, bir kalanını verir. Bu kalan sınıfı aynı zamanda dördün kalan sınıfıdır. Aynı zamanda eksi ikinin kalan sınıfıdır. Gibi böyle sonsuz tane bunun içindeki elemanın kalan sınıfı veya denklik sınıfı budur. Ve sonuncu denklik sınıfımız da ikidir. Buraya iki getirdiğimizde üç ile bölündüğünde iki kalanını verenler demektir bu. Bunlar da eksi dört, eksi bir, iki, beş, sekiz böyle gider. Buradaki elemanların her birinin kalan sınıfı, denklik sınıfı budur. Buraya eksi bir, beş, böyle diğerlerini de doldurabiliriz. İşin özünde üç tane denklik sınıfı vardır. Ve onlar da bu kümelerdir. sıfır, bir, iki olarak alabiliriz veya başka cana sıkılan birisi üç, dört, beş olarak da alabilir. Bu kümeleri de buraya yazabiliriz, fark etmez. üç tane denklik sınıfı vardır. Görüleceği üzere bunların hiçbir kesişimleri ortak bir sonuç üretmez. Yani bunları ikişer ikişer kesiştirdiğimizde her zaman boş kümedir. sıfır ile birin kesişimini aldık. Kesinlikle boş kümedir. Boş küme çıkmıyorsa denklik sınıflarınızın kesişimleri yanlış yaptınız demektir. sıfır ile ikinin kesişimi boş kümedir. Bu üçünün birleşimi, üç tane denklik sınıfı var. Mutlaka hangi kümede bağıntı tanımlandıysa onu verir. sıfır birleşim bir birleşim iki bize gidip Z'yi verir. Bu kadar örnek yeterli. Şimdi denklik bağıntısı ile ilgili aslında konuşmuş olduğum özellikleri de söyleyip videomuzu konu anlatım olarak noktalayacağız. Bundan sonra örnek soru çözümleri gelecek. Özellikler. bir. Her A eleman A mutlaka kendisinin denklik sınıfının elemanıdır. Yani A'nın denklik sınıfını yazmaya başladığınızda bu kümenin içinde A olacağı yüzde yüzdür. Bunun farkında olacağız. iki. A B eleman A aynı denklik sınıfında ise kesinlikle A ile B'nin denklik sınıfları birbiriyle aynıdır. Yukarıda bir, beş, dokuz bulmuştuk. İşte mesela bir, beş, dokuz aynı kümenin içinde mi? Onların her birinin denklik sınıfları birbiriyle aynı oluyordu. üç. Her denklik sınıfı ya birbirine eşittir ya da ayrık kümedir. Yani kesişimleri boş küme olmak zorundadır. Ya A ile B birbirine eşittir veya A ile B kesiştirildiğinde boş küme üretir. Dördüncü olarak bütün denklik sınıflarının toplamı, birleşimi diyelim, toplamı kötü bir ifade. Bütün denklik sınıflarının birleşimi mutlaka denklik bağıntısının tanımlandığı kümeyi verir. Bağıntısının tanımlandığı kümeyi verir. A kümesinde tanımlandıysa A'yı, tam sayılarda tanımlandıysa tam sayılar kümesini verir. Bu şekilde denklik sınıflarına ait konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.